1 Aralık'ta Witcher'ın yeni kitabının geleceğini söylemiştim. Yayına hazırlanıyordu. Tam tarihinde Polonya'da tabii ki Lehçe olarak çıkacak bu kitap. Kapağı ve içeriği de ufaktan belli oldu. Rodrozek Krukov adıyla çıkacakmış. Türkçe'ye Kuzgun Geçidi gibi çevrilebilir herhalde. Bunu tabii ki önce İngilizce ya da Almanca çeviriyi gördükten sonra daha net söyleyebiliriz. Lehçe Krukov Raven demekmiş, yani kuzgun. Witcher aleminde Raven's Armor diye bildiğimiz Raven adlı Witcher'ın armoru var ve Raven da yaratılan ilk Witcher'lardan sayılıyor. Kadim bir Witcher yani abimiz. Yollar gene bizi kuzeye çıkarıyor tabii. Ama konunun Raven'la alakalı olup olmayacağı tabii ki muallak. Ben Witcher hislerimi çalıştırarak tahmin yapıyorum sadece. Witcher evreninin geçmişine gideceğimizse doğrulandı denebilir. Kitap için yapılan açıklamada Polonya'nın fantazya üstadı Sapkowski'nin meşhur karakteri Geralt'ın 20'li yaşlarına doğru bir yolculuğa çıkacağımız belirtiliyor. Bu sırada tabii ki Geralt'ın başına olmadık şeyler gelecek ve klasik bir Witcher hikayesi okuyacağız. Normalde bundan yıllar yıllar önce Sapkowski'ye sorduklarında yeter be kardeşim daha Witcher hikayesi yazmayacağım demişti. Ama seri inanılmaz hype yapınca, Netflix'te yayınlanınca bu da gaza gelmiş, durun size yeni bir Witcher hikayesi sunayım demiş. Paraya ihtiyacı var mı, kumarda çarçur mu etmek istiyor yaşlı moruk, bunu tabii ki bilmiyoruz ve merak ettiğimiz şey hikayenin ne kadar iyi olacağı. Yazar Witcher evrenini en az benim kadar biliyor ve yazma konusunda da romanlar haricinde çok iyi olduğu düşünülürse ve yeni hikayenin de başlı başına ekstra bir kitap olduğunu düşünürsek ortaya çok iyi bir iş çıkmış olması muhtemeldir. Türkiye'de kitapların alıcısı oyunların alıcısı kadar tabii ki çok olmayacaktır. Ama Sapkowski'nin yeni bir kitap yazmış olması, ötesinde CD Projekt'le aralarını düzeltmeleri ve bu oyun firmasıyla ufak tefek işbirliklerine girmesi yeni oyuncular için ufuklar açmasına sebep olacaktır diye umuyorum. İyi yazılmış bir Witcher hikayesini oyunlarda görmek zaten iyi yazılmış diğer oyunların da üstüne çıkabilecek bir Witcher 4 görmek herkesin isteyeceği bir şey olacaktır. Önümüzdeki yılların Witcher yılları olacağının da en büyük duyurusudur bu kitap. 1 Aralık 2024'te başlayan Witcher yılları umarız ki yılın oyun ödüllerinde minik bir sinematik fragmanla taçlandırılır ve Şubat'ta gelecek olan yeni animeyle uçuşa geçeriz. Neden olmasın ki? Yıllardır beklemiyor muyuz?